Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grow a Garden oynuyoruz.
Венера, я земля, Ева, я любила тебя.
Ben bölüm arası birazcık bunlardan kastım mesela. Vay disco. Bunları çorba yaparım. Yani o etkinlike giremedim ama o çorba şeyi kalktı mı bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle kalkmamıştır. Disco başka bir şey var mı disco'nun? Yok. Bunları çorba yaparım. Evet, ben bir de bölüm arasında biraz çorba kastım. Bakın mesela bir tane de burada var. Şimdi tüm çorbaları, yemekleri vereceğiz. Şunlardan başlayalım mesela. Önce bununla başlayalım. Oo. Ne? Ha. O sprey şeyini tutuyormuş. Evet arkadaşlar, bunu da verelim. Vay. Bunu da verelim. Oo, güzel. Ben bunu verelim. Kokteyl bu galiba. Rich Limer. Bu ne? Oo, bu bayağı iyi bir şey. Bayağı büyük. Oo, bu ne? Oha, bayağı iyi duruyor arkadaşlar. Hemen bunu ekelim. Nereye ekeceğim biliyorsunuz mu? Buraya ekeceğim. Şimdi bunu... Aha, bir saniye. Bu direkt büyüyor. Şimdi o aldığımız disco şeylerini koyalım. Bir tane de altın alalım şuradan. Evet. Bakalım şöyle. Bir tane daha gold var sanırım burada.
Şimdi gidip bunları verelim. Evet. Disco, disco. Tamam, bunu da veririz. Disco. Evet, tam yetiyor. Sanırım. Bunu ver koyalım, bunu koyalım. Bunu koyalım, bunu koyalım. Ve bunu koyalım. Ve cook. Seed gelmiş bakalım. Çok da paramız yok ama arkadaşlar. Oo, coconut. Benim coconut almam lazım. Bir şey yok ya. Şimdi şuradan toplayalım. Bu ne? Her neyse. Kaktüs de toplayalım. Aa, bu tek seferlikmiş. Aga be. Toplayalım hızlıca şunları. Evet. Şimdi satalım bakalım ne kadar para gelecek arkadaşlar. 63.000 mi? Ne? Aa, bu ne? Evet. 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 Ama o arı şeysi gitti ki. Show me the shop. Ama bu arı şeysi gitmedi mi? Oha, mısıra bakın. Her neyse, ben seedlerden alacaktım. Şöyle coconut alalım. İşte bu. Yaşasın. Tomato alalım. Orange tulip alalım. Evet. Blueberry alalım.
Şey alalım. İşte. Her neyse. Ekelim bunları böyle rastgele. Strawberry'leri de ekelim. Yani dip dibe yerleştirelim ki daha iyi olsun. Coconut'ımızı da buraya ekelim. Ve blueberry, corn. Corn'umuzu buraya ekelim. Bunu böyle favorileri alalım. Sonra tomato. Oh. Sonra blueberry. <clears throat> Tamamdır. Şimdi bunları satalım. Evet. 37 bin mi? Ne? Şunun fiyatını öğrenebilir miyim hacı? Oh. Yani çok da bir şey değil. Satalım o zaman. Ya, ne oluyor lan? Şimdi aslında bir yumurta alabiliriz. Evet. Bu ne? Bu eşyalardan ne vardı? Anladım. Şimdi bir tane pet alalım. Egg yani yumurta. Ama önce seedlere bakmak istiyorum. Pet belki kötü bir şey çıkabilir. O yüzden önce güzel seedleri bir alalım. O daffodil. Tamam, şimdi hepsini alalım.
Her şeyi aldık. Şimdi gidelim. Oo, bayağı bir paramız düştü. Ama önce şunları ekelim. Tomatımızı buraya ekelim. Evet. Orange tulip'imizi buraya ekelim. Strawberry'mizi buraya ekelim. Başka var mı? Blueberry'mizi de buralara ekelim. Şimdi toplayalım. Evet, topluyoruz. <clears throat> Arkadaşlar şöyle. Ama önce bunları toplamak istiyorum. Evet. Biraz da tomato toplayalım. Oo, kocaman bir tomatomuz olmuş. Woo, woo. Kokonatımız ne kadar büyümüş? %0. O yavaş büyüyor bayağı bir. Bakalım ne kadar gelecek. Uuu, 47 bin. 116 binimiz oldu arkadaşlar. İşte bu. Benim farmım buradaymış. Yeni öğrendim. 5 dakikası kalmış. Arkadaşlar. Aa. Bu ne? Bu ne? Anlamadım ki bunu. Smoothie. Salad. Soup. Any Oh. Aa. Bu ne? Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Talk. Hey there. Who are you?
Ben fare. Nice reward. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuradan aletlerimizden Station spray'i alalım ve şunu sıkalım. Şimdi bunu alalım. Ve ona verelim. Evet. Selam dostum. Kalk. Nasıl yani? Nasıl yani? Neyse bunu satalım. Oo. Güzel para geldi aslında. Şimdi bahçemize dönelim. Dur, ne kadar kalmış? Aa, hızlı yenileniyor lan. Eskiden daha kısa sürüyordu. Yani uzun sürüyordu yenilenmesi. Aa, biz pet alacaktık. Alalım şuradan bir pet. Alalım bir tane. Şimdi bakalım şuraya. Bu kaktüs de varmış. Evet, devam edelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, ara sıra böyle bir işlerim oluyor. Evet. Şimdi kaktüs almıştık. Bir de egg aldık, yumurta aldık. Bu olduktan sonra ve büyük ihtimalle ama yani neyse şimdi bunları ekelim. Burası doluyor oğlum. Şimdi strawberry'lerimizi ekelim. Evet, ektik. Havuçlarımızı ekelim. Blueberry. Bir tane daha kalmış. Onu da şuraya ekelim. Şimdi seedlerden Evet, sen çantaya git, seni yanlışlıkla kullanırım. Evet, şimdi kaktüs. Ortasına koy ikisini. Ah, tamam. Çok kötü bir şeye benzedi ama. Neyse. Bir şey olmaz herhalde. Şimdi domates ekelim. Aa, smoothie yapmışız bu sefer. Sanırım. Evet. Evet. Şunları toplayalım. Evet. Topluyoruz. Hadi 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 hadi. Evet, tamam. Şimdi satalım bakalım ne kadar para gelecek. Ve 33.000 56 binimiz oldu. Ben bir çılgınlık yapıp bir yumurta daha alayım mı lan? Alayım alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da aldım. Onu da buraya koydum. Bunlar olunca ben videoyu başlatırım arkadaşlar. Aradan birkaç saniye geçti de. Oğlum. Bu gitmemiş miydi?
Abim yanında ben varım.
Arkadaşlar bu Moonlight şeye gitmemiş miydi? Her neyse. Evet arkadaşlar, devam edelim. <clears throat> İki yumurta da açıldı arkadaşlar. Yani 10 saniyesi doldu, 10 dakikası doldu iki yumurtanın da. Şimdi bunları açalım. İlk yumurta. Bakalım ne gelecek. Ne geldi? Aa, tavşan. Çok tatlış, koyalım bunu. Aa, Golden Lab geldi. Nasıl bildim ama? He? Çünkü altta yazıyordu. Oo, bir tane kaktüsümüz bayağı büyüyor. Yeni fark ettim ve kokonatımız da biraz çıkmış. Şimdi toplayalım bunları. Evet, topluyoruz. Topla topla topla. Topla dostum.
Dostum. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunları satalım. 6000 dolarımız var. Ve 9000. Bakalım neler alabiliriz. Oh, watermelon. Bir tane watermelon aldım. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Bye bye.